Girdim ve tabii ki konuları bitirmekle işe başladım. Böyle bir durumda konuşmam pat diye süper olmayacaktı ve konuşurken tabii ki düşünecektim. Öyle de oldu zaten. Konuşmadan önce bilgilerimi dilime getiremeyeceğimi düşünüyordum ve bu yüzden duraksıyordum. Ama sonrasında bunu konuşmaktan çekinmeyerek, aklıma geleni direkt söyleyerek aştığımı düşünüyorum. Yani konuşmanın önündeki en büyük engel aslında kendimizi frenlememiz ve konuşmaktan korkmamız. Bunu aştıktan sonra bilgilerimi dilime dökmeye başladım. Cümle kurarken yaptığım hataları fark ettiğimde mutlaka onu düzelttim. Gittim çeviriden güzel bir şekilde aynı cümleyi yazdım ve doğrusunu öğrendim. Doğrusunu öğrendiğim her cümleyi gelecek seferde mutlaka doğru şekilde kullandım. Ayrıca akşamları da cümle kurmamı geliştirmek için çok fazla metin, makale, iş ilanı okudum. Ve tabii ki en önemlisi her şeyi Almanca izlemeye başladım. Dizileri, filmleri Almanca izlediğimde kesinlikle çok daha güzel konuşmaya başladım. Çünkü ister